Herkese merhabalar. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunun öncelikle şunu söylemek istiyorum. Birim size savaşı birimler kazandırır. U'ya basıyorsunuz arkadaşlar klavyeden. Şu sağ üstten en alttakini seçiyorsunuz. Çünkü en yüksek level en başa alır. Bakın arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Şu silah
For Ostaria and Orgonia!
silah saldırıları bilmem ne bir şey silah saldırıları. Bakın şu aşağıda gazilik var. Arkadaşlar buradaki yetenekleri vermeniz gerekiyor. Her level atladığında size bir puan veriyor. Ve puanı aktarmanız gerekiyor. Şu en sondaki görev ne, şeye bakın bakın. Burada şey veriyor, skin veriyor. İlk olarak bu skin veren yerden gidin. Nasıl olsa diğer taraftan da gidebilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Yani bir sonrakine mesela burada olduktan sonra tekrar aşağı taraftan devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ve birim kullanma şeyi var arkadaşlar, bakın şurada. Nerede? Birim ağacında. Bakın burada ağaçlar var. İşte rustik, feodal, şövalye, gümüş ve heroik çağ. Heroik çağda üç ve beş yıldızları açmanız gerekiyor. Benim bir tane daha heroik çağda açmam lazım. Tebercileri açacağım. Orası tamamlanacak arkadaşlar. Daha sonra altın çağ var. dört ve beş yıldız açmanız. Yani burayı tamamlamanız gerekiyor. Ee, birimleri açarken siz kendiniz oynama şekliniz arkadaşlar. Ben işte saldırı türü oynamak istiyorum. Ben savunma türü oynamak istiyorum diyerekten kendiniz belirlemeniz gerekiyor bunu. Farklı askerleri alabilirsiniz. Mesela ileride açacağınız birimler olur. Onu önceden alıp mesela İmparator Arbiciler benim şundan sonra gelen mi? Yok, hayır. Farklıymış. Neyse. Açabileceğiniz birimler. Yani ben daha sonra mesela diyeceksiniz ki şu birimi açayım. Birkaç gün size veriyor arkadaşlar bunu kiralık olarak. Kasabiliyorsunuz ve kullanamıyorsunuz. Mesela benim burada var. Silahşörler. Şundan sonra yaverlerden gelen gelen silahşörler. Level iki yapmışım. Açtığımda birim ağacında neredeydi? Mesela şurada. Silahşörleri açtığımda almama gerek kalmadan orada benim direkt birimim oluyor arkadaşlar. iki. Bir kale savaşında veya kale savunmasında, kale savunmasında atlarınız kapıyı açıp çıkabilirsiniz ama kale saldırısında atlı birim kullanmayın arkadaşlar.
It's harvest time!
Ya hangi oyunda gördünüz atlı birimin kaleye saldırdığını? Çok tehlikeli arkadaşlar. Yani hiçbir oyunda yok. Bannerlord'da bile atlar inip normal birim olarak savaşıyor. Ben şimdi bir savaşa gidiyorum. Ha, unutmadan normal seviyeye girin. Birimlerinizi kasın. Ve bakın L'ye basıyorum. Haftalık görevler var. Bunları alın. Level atladım.
Yine bir görev tamamlamışız. Şu an savaşa girdik arkadaşlar. Yapan birimler var. Savunma için kalkanlar var. Ya mesela arkadaşınızla oynuyorsunuz. Kalkanın arkasına alırsınız tüfekleri. Oynarsınız arkadaşlar. Yoksa başka türlü oynayamazsınız. <clears throat> Pardon. Günlük üç savaş şey var arkadaşlar. Günlük üç savaş yapın. Yani fazlasına kaçmayın çünkü fazlası sizi oyundan soğutabilir. Ben atın üzerinde oynamayı
After me! Deploy quickly!
pek sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden attan iniyorum. Çünkü bir mızraklı veya uzun bir e, klavyeli değilsiniz.
Get going! Hurry! Form up! Shift it! Attack at will! Meet your doom! Form up!
Our team has captured point C.
Shift it!
We captured a point. The enemy has captured point A. The enemy has captured point B.
Attack! Give them hell! Get into position! Shift it!
Arkadaşlar mermiler bitiyor. Bak sol alt tarafta görüyorsunuz bir var azalıyor.
We captured a point.
Ya, birimlerinizin mermileri, okları.
Yes, Commander!
Our team has captured point B.
Hemen birimleri değiştirip devam. Çünkü mermileri bitti. Ama mesela saldırı için arkadaşlar alın. Yaverler. Ya bunun mesela şövalyeler.
Your unit is retreating.
Mesela şarjını yapacağım mesela.
Follow me! Get moving! Follow the commander! We will fight at your side! Attack!
Bire basıyorum.
No fear!
Charge!
Raise your shield!
Ah! Hero'lara karşı charge. Bırakın onlar savaşsın ya. Birim kaybedeceğim diye de oynamayın arkadaşlar.
Yes, Commander!
Bırakın kaybedin ya. Önemli olan sizin yüksek onu. Evet. Hadi güle güle. Hadi çık.
After me!
Yeter. O kadar dönmenize gerek yok.
Get going! Units, assemble!
Biraz gelin iyileşin de ondan sonra şöyle yeni birimimi seçelim.
Your unit is retreating.
Attack! Death or glory!
Oho, hadi bakayım. Ha, öldürdük. Hani bu.
Get going! Follow the commander! Form up! Spread out! Form up! Attack at will! Destroy them! Follow me! Attack!
Gidin bakayım benim aslanlarım. <laughs> Arkadaşlar şu an neredeyim biliyor musunuz? Şu an ikinci sıradayım. Niye ikinci sıradayım? Benim mi az öldürmüşüm? Aynen öyle. Adam yüz yirmi üçte tırmanmış.
Quick enough! Move it!
Ben hero'ları öldürmüşüm. Lan? Vay. Oo. Aslan parçası.
Hurry up! Shoot! Attack!
Hadi koçlarım siz ilgilenin şununla.
Our victory is imminent.
Meyve salatası diyorlar. O ne lan?
Shoot!
Your unit is retreating.
Attack at will! Give 'em hell!
Evet, bitti. Vallahi arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız beni desteklersiniz. Yorumda beğeni de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.